Çok önemli burada olmak ve çok güzel bir seçkiye ve çok güzel bir yıla denk geldiğimizi düşünüyorum. O yüzden böyle bir seçkinin arasında yer almak, biz de burada izlemiş olmak çok güzeldi, çok kıymetliydi o yüzden.
Tabii Türkiye'nin en eski, en köklü festivali. Burada sektör profesyonelleriyle birlikte fikir alışverişi yapmak, işleri beraber izlemek, beraber eleştirmek, beraber hissetmek tabii ki bizim için çok özel oluyor her zaman.
Eğlenceye susamışız yani. Sanata susamışız. Çok iyi geliyor, çok iyi geliyor. Bütün insanların bu iş için böyle çabalıyor olmaları ve ürünlerini gösteriyor olmaları müthiş, müthiş. Çok iyi geliyor.
Festivallerin önemi her geçen yıl, her geçen dönem daha da artıyor. Antalya'da dediğiniz gibi en köklü festivallerden biri olarak bütün bu bağımsız sinemacılara fırsat sağlıyor. Seyirciyle buluşmasına vesile oluyor. Hem bizler için, seyirciler için, hem filmciler için, projelerini hayata geçirmek isteyen insanlar için bulunmaz bir nimet, bulunmaz bir ortam.
Hem şehre yakışır, hem sektörümüze yakışır, hem sinemaya yakışır bir festival olduğu herkesçe malum. Evindeymişsin gibi hissediyorsun.
59. Antalya Film Festivali'ne bekliyoruz. Gelin, gelin. Çok zevkli.
59. Altın Portakal Film Festivali'nde ben de varım. LCV filmiyle buradayız. Bütün ekip, tüm sinema severleri buraya bekliyoruz efendim.
Antalya Festivali çok güzel, fırsat bulduğumuzda mutlaka siz de filmleri takip edin.
Antalya için çalışıyoruz.